Geldiniz. Bugün sizlerle Special Ability, yani özel yetenek videosu çekeceğim. Hangi futbolcuya hangi özel yetenek verirse daha faydalı olur, onun hakkında bilgiler vereceğim. Kadromuza giriyoruz. Kaleciden itibaren başlayacağım. Kaleci birebir durdurucu ve penaltı kurtarış özelliği alabilir. Ben penaltı kurtarıcısından yanayım. Çünkü özel etkinlik maçlarında penaltıları gidiyor. Ve penaltılarda her zaman etkinliklerde sizi dezavantajlı durumuna düşürüyorlar. Oyunda öyle bir açık var. Penaltı açığı. Ben de bu açığı yenebilmek için penaltı kurtarıcısını seçtim. Çoğu etkinliği de bitirdik. Allah'a şükür. Yani kaleciyi sizin kanaatinize bırakıyorum. Birebir durdurucu da yapabilirsiniz. Penaltı da kurtarıcısı da yapabilirsiniz. Sizin kanaatiniz. D L ve D R özelliğindeki futbolcularımız. Mutlaka ama mutlaka güçlü defans. Neden? Rakibin şu bölgesinde ve şu bölgesinde gelecek olan serbest vuruşlarda kaleyi korumasını sağlıyor. Savunmasını sağlıyor. Barajda kalıyordur zaten maç içinde, dikkat ederseniz bazı pozisyonlarda. Güçlü defansınız var ise frikiklerde barajda kaldığı zaman bilin ki güçlü defans golü kurtarmıştır. Yani onun için D L ve D R'ler mutlaka ama mutlaka güçlü defans. Rakipte A M L, A M R özelliğinde futbolcu var ise kale şut çekmemesini sağlıyor. Duvar örüyor diyebiliriz yani. Avrupa'da ortası açık olduğu için Avrupa'da yüz elli iki yüzleri çıkartıp köşe vuruş ustası verenler var. Çok da faydasını görenler var. Siz de verebilirsiniz. Sizin kanaatiniz. Ama mutlaka ama mut şöyle söyleyeyim. Kafa vuruşu ustası vermeyin. Çünkü kafa vuruşu kapalı. Ben de D L D C olduğu için D C pozisyonunu verdim. Kafa vuruşunu açtım. Ama kafa vuruşu kapalı olduğu için D L ve D R'lere kafa vuruş ustası vermiyoruz. Yeni başlayanlarda hata. Çok sık görülen bir hata. Onları vermiyoruz. D C'lere Ortadaki D C hava vuruş, hava topu hakimi. Kafa vuruşunu iki yüzlere çıkartıyoruz. Kornerlerden gol yemememizi sağlıyor. Yani orta D C'yi kafa vuruş. Kenarlara güçlü defans verdim. Serbest vuruşlardan gol yememek için. Çok da faydasını görüyorum. Sizin kanaatiniz dediğim gibi. D M C'lere geçelim. D M C'ler iki tip D M C var. Bir, kesici özelliğine sahip D C D M C. İki, oyun kurucu özelliğine sahip D M C M C. Ben oyun kurucudan yanayım. Çünkü kritik maçlarda ve çoğu maçta oyunu bu bölgede kurduğum için pas hatası yapmak istemiyorum. Kontrataklardan gol yemek istemiyorum. O yüzden ben oyun kurucu özelliği verdim. Güçlü defans yapanlar var. D C D M C olup o da başka bir tercih. Kesici. Yani bu bölgede topu kazanıp oyunu oradan kurmak. Kısa paslarla. Ben oyuncularımın pas becerilerine güvendiğim için uzun pasla oynayabiliyorum. Çünkü pas vermesi iki yüz elli sekiz. Pas becerilerine çok güveniyorum. yüz doksan üç iki yüzlere kadar çıkarttım çoğunun. Yani hemen hemen hepsinin. Orta alanda şu bölgede oyunu çok rahat kurabiliyorum yani. Şu bölgede. Sizin kanaatiniz yani tabii dediğim gibi. Ee, M C'ler biri top sürücü, biri de oyun kurucu olmasında yarar var. Xavi Iniesta modeli olarak düşünün. Veya ikisi top sürücü olabilir veya ikisi oyun kurucu olsun. Yani ikisinden biri mutlaka olsun yani. M L ve M R pozisyonunda olanlar top sürücü veya köşe vuruş ustası. Çünkü ortası açık olduğu için e, ortalarda gol atma şeysi fazla olabilir. Ortası açık, ortayı yüksek tutup gol atma şansını yüksek tutabilirsiniz yani. Ama ben hala dediğim gibi top sürmeden yanayım. Çünkü M L pozisyondaki adam buradan alıp atağın sonuna kadar gidip olgunlaşmasını sağlaması lazım diye düşünüyorum ben. Yani top sürücü verirseniz daha yararlı olur.
A M L, A M C ve A M R pozisyondaki adamlarınız mutlaka ama mutlaka gizli forvet özelliğine sahip olması lazım. Çünkü kaleye göre gördüğü her noktadan şut çekmesi için, kaleye gördüğü her noktadan şut çekmesi için gizli forvet özelliği şart. Forvet'te S T pozisyondaki elemanımız, iki tip S T'miz var. Biri birebir golcü. Biri de serbest vuruş ustası. İkisinden birini verebilirsiniz. Çünkü ikisi de şut ve bitiricilikte bağlı olduğu için ikisinden birini tercih edebilirsiniz. İkisinden birisi yani şut gol krallığında oynadığı için Özgür Çakıroğlu, ben frikik ustası verdim. Frikiklerden de gol atıyor. Şutunu ve bitiriciliğini yüksek tuttum daima. Bu da onu daha özel kıldığını söyleyebilirim. Premium özelliklerde neler var? Engelleyici. Engelleyici özelliği, rakipte top sürme ustası, top sürücü var ise ona karşı oynadığı zaman, mesela rakibin M L'sinde top sürücü özelliğinde futbolcu var ise engelleyiciyi karşısına koyup onun rakibin hareketlerini okuyarak çalım yememesini sağlıyor. Premium özelliklerde para vererek sahip olunabiliyor. Yani seçemiyorsunuz yani. O özelliği seçemiyorsunuz. Premium özellik. Ondan sonra etkinliklerde bir de top pas kesme ustası var. Onu da bakalım. Bu sefer onu veriyor premium'da. Pas kesme ustası. Bu yetenek oyuncuyu temel savunma destekleri vererek yani savunmasını güçlendiriyor. Rakibiniz hücumdayken oyuncunun atağı hızlı ve etkili şekilde kesmesini sağlar diyor. Yani savunmasını güçlendirip topu kesip rakibin hücumunu sonlandırır diyor yani. Pas kesme ustası bu şekilde. Pas kesme ustasını kullananlar yorumda yazabilir. Nasıl özellikleri olduğunu. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim.